Rüyada nişan almak görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. Nişan almak görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada nişan almak görmek. Nişan almak herhangi bir hedefe yahut nişangaha atış yapıp isabet ettirmek arzu edilen amaca ulaşmaya, bir hedefe nişan aldığını görmek, bir amaca yönelik gayretinizin olumlu sonuç vermesine, bir kadına kadının da erkeğe nişan alıp, devamını ruyatabirlerikitabi.com'da okumak için aşağıdaki bağlantıya linki tıklayın.